Bugün elimde hepimizin tanıdığı o efsane bar var. Ülker Albeni. Sütlü çikolatalı, karamelli, bisküvili ama hadi dürüst olalım. Çoğumuz içindekilere hiç bakmadık, değil mi? Gelin birlikte bakalım. Belki fikriniz değişir. İlk sırada şeker var. Yani bu barın temeli çikolata değil, şekerin ta kendisi. Bir tane Albeni barında yaklaşık 4 küp şeker var. Bir paketini yediğinde kısa süreli mutluluk ama ardından kan şekeri yükselişi garanti. İkinci sırada buğday unu var ve hemen ardından bitkisel yağlar olan palm ve palm çekirdeği yağı. Bu yağlar ucuzdur ve doymuş yağ oranı yüksektir. Uzun vadede kalp sağlığı için pek iyi bir haber değil. Sırada maltodekstrin var, şekerin kuzeni sayılır. Tatlandırıcı gibi davranır, kan şekerini hızla yükseltir. Sırada şekerli koyulaştırılmış süt, invert şeker şurubu, yağsız süt tozu, peynir altı suyu tozu var. Hepsi süt ürünlerinin toz, şurup veya şekerle birleşmiş halleri. Yani sütlü çikolata derken aslında taze süt değil, işlenmiş süt türevleri yiyorsun. Sırada kakao yağı, kakao kitlesi ve az yağlı kakao tozu da var. Ama oran öyle düşük ki gerçek çikolatanın faydasını beklemek hayal olur. Listeden devam ediyoruz. Sırada kabartıcılar, nem verici gliserol, aroma vericiler ve tuz var. Yani hem kimyasal, hem şeker, hem yağ yükü bir arada. Ve küçük bir uyarı. Ambalajda yazıyor. Eser miktarda yer fıstığı ve sert kabuklu meyve içerebilir. Yani alerjin varsa dikkat et. Sırada emülgatörler olarak amonyum fosfatitler, soya lesitini, mono ve digliseritler, poligliserol, polirisinoleat var. İsimleri karmaşık ama işlevleri basit. Karışımın bozulmamasını sağlarlar. Zararlı değiller ama vücuda da bir faydaları yok. Şimdi gelelim rakamlara. Bu minicik 40 gramlık bar tam 202 kilokalori. Yani bir tabak pilavla neredeyse aynı enerji. Ama içinde lif yok denecek kadar az protein, sadece 2 gram ama şeker tam 16 gram. Yani 4 küp şeker demek. Kısacası boş bir kalori bombası.